Allah'ın varsa kapat. Bak normalde kapat. <laughs> Normalde kapat. Oğlum durun lan. Adam ayıp oldu amına koyayım ya.
Sıkıldım ya, bir şeyler yap.
Kule altından götün yiyorsa yapayım kardeşim. Canım
Kule altında yap. Ben sana kule altında da yaparım.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını
Ben sana kule altında da yaptım.
Şaka mı bu?
Ben sana kule altında da yaptım.
Mükemmelsin kanka.
<laughs> Eyvallah. Sen niye bu kadar kötüsün?
Bakışlar hayırdır yüzümü düştü çok mu üzüldün? Yarim yarim yok mu sevgi yarim yarim üzüldün mü yarim yarim hiç onları yarim yarim.
Çıktım ben bu arada, gel.
Tamam. Üç kişinin arasından böyle geçtim amına koyayım. Amına koydumun domuzu seni.
Draven kanka şu Draven. Burak'ın E tutmuyordu iyi bari.
Ne yapıyoruz oğlum biz?
Quadro'ya atacağım kanka ben.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
3'te 3 vermedi.
Allah
Ananı.
Kanka bizim Alistar'ın 4 veya 5 oldu biliyor musun onu yapması?
Kanka.
Bazen W atmadan Q atıyor böyle olduğu yere. Geriye vuruyor bir tane Z gibi.
Bekle dur bu tarafa
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
doğru gelir mi?
Dur, Hex flash'ım var, dur dur dur.
Bekleyebilirsin aslında.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Kanka bizim Alistar yok, ben gidiyorum vallahi psikolojim bozuldu. Ben bu şekilde araba süremem arkadaşlar.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabaya kalkayım.
Hayır öyle. Ya.
Futbolla ilgili bir gelişme olmuş galiba. Tolstoy kitabımı okurken fark ettim.
Dur manitaya miyavladık geliyorum.
Orospu çocuğu.
Manita? Ne ara?
Hocam Ahmet altına sıçmış.
Kanka manitana Warwick oynuyorum diyor mu? Attığın ultiyi de söylüyor mu kanka?
Şey diyor değil mi?
Yok söylemiyorum.
İyi oyunlar Niko.
Anan nasıl moruk?
Refleksle yapmıyor biliyor musunuz? Atacağımı bildiği için açık göster. Yanımdan W ile
Yine mi aynısını ya?
Abim bile gülüyor. Ben mama zora zorlukla can veriyor yana.
Benim senin şunun yerine video alman lazım kanka. Rüzgarın Bir boka yaramaz burada bu şutlarlara karşı.
Tamam.
Yani bir kere 90 saniyede bir basabiliyorsun.
Ya.
Amına koyayım ya.
Abi odada kahkaha atıyor.
Ay, peki 7 level olmayana kafam girsin mi arkadaşlar?
Bak Allah çarpsın yürüyemiyor.
Nasıl ya?
Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
Abi ne mi lan? Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Oğlum cani lan bunlar.
Kanka başım var ya, başım fenası.
Lan yanlış.
Kaçma, nereye gidiyorsun, haberleri aç.
Kanka ben uyurum ya. Yarın saat 9'da kalkacağım. Seyyar satıcılığı yapacağım amına koyayım.
Yat aşağı. Yat. Yat aşağı.
Buldum da bakıyorum deniyoruz.
Lan bu ne?
Dön geri. Oy.
Yağız arkada deliriyor amına.
Ben geliyorum.
Amına koyduğum seni.
Olmadı.
Ne yaptın sen?
Amına koyduğum seni. Beyleri harbi iyi atıyor la garip bir şekilde.
Garip bir şekilde mi?
Yani ne bileyim İrelia oynamıyorsun ya.
Yo, ha E yemişim oğlum.
Şimdi geldim.
Çarp attı ama.
Ben gelemem.
5 dedik hadi lol girelim.
5 miyiz hocam?
Ayısı atışı koydu. Baron'la 20 saniye varken.
Yanında Yuumi'yi de öldürtmesi sıkıntı yok da.
Ananı avradını, ben oyunu siliyorum. Ben oyunu siliyorum.
Talon cidden Warwick'ten kaçabileceğini mi zannediyor?
Ya ama daha yeni geldim ya.
Şu elemanın ultisi yok.
Ben bayılacağım ya.
Ben de
<laughs>
Gel gelse.
Gel. Dur orada. Dur orada.
Normal oyunda çok saçma salak beatbox.
Gel amına.
Ama
Gel amına gel.
Hangi boyuttan o?
Oy!
Hadi la.
Kanka geldim.
Senin bu eğim şaka mı?
Yavşak ya, görmedim.
Tak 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 yapalım.
Peki ben bu Deagle'la böyle almaz mıyım?
Ananı. 13 canım
Dur Windows G açık ama bir dakika. Tamam, Windows G açık.
Dur Discord'a bir gireyim telefondan.
Bu salak bunun içinde değil mi? Bunun içinde mi? Vallahi bunun içinde. Vallahi buldum, bunun içinde, bunun içinde gördüm.
Çık lan dışarı amına kodum bedemisi çık. Lan çık.
Değilim o.
Çık dışarı. Çık lan.
Ne var kardeşim, unutmadım. Oğlum tekeri kırılmış, ben bu kırılmamıştır, araya girmiş.